Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Formula 1 2020 MYTEAM kariyerimize devam ediyoruz. Ve bugün İtalya yarışındayız. Gerçek hayatta dün yapılan yarışta, yani pazar günü, Pierre Gasly olaylı yarışı kazanmıştı. Gerçekten çok ilginç bir andı. Bakalım biz de bir şanslı da olabilir, artık nasıl olursa olsun bir galibiyet alabilecek miyiz? Gerçekten galibiyet almayı isterim. Bu arada videoya geçmeden önce şunu da söyleyeyim. Azerbaycan pistinde Azerbaycan'a özel kask yapmayı düşünüyorum. Bir de Türkiye'ye eklerlerse orada da özel bir kask yaparım. Öyle bir düşüncem var. Neyse, lafı daha fazla uzatmadan hemen ilk önce antrenman turlarının sonucuna, sonra da sıralamalara geçelim. Evet, sıralı antrenman turlarının ilk seansının sonuna geldik. Antrenman turlarında Ferrari sert lastiklerle turlayıp 6 ve 7. sırayı alabilmiş kendi evinde. Biz en hızlı turu attık yumuşak lastiklerle. Mick Schumacher de 13. olmuş. Orta sert lastiklerle Ricciardo 3. bitirmiş Hamilton'ın önünde. İyi bir iş çıkartmış o da. Onun dışında çok fazla dikkat çeken bir şey yok. Verstappen 8. Albon mediumlarla atmasına rağmen 10. Gasly 11. ama gerçekte yarışı kazandı. Gerçi o da yarışın kırmızı bayraklarla durdurulup tekrar başlaması sayesinde oldu. Yoksa Gasly'nin kazanması çok zordu. Bir de Hamilton'ın hata yapıp dur kalk cezası alması da işleri iyice değiştirmişti. Neyse, hadi bakalım sıralama turlarına geçelim. Evet, sıralama turlarında ilk turumuz için piste çıktık. İtalya'dan ümitliyim. Belki bir pole pozisyonu gelebilir. Arabamız güzel. Pist de güzel. Bakalım bir pole pozisyonu gelecek mi? İşte bu düzlük de çok güzel bir düzlük. Aracın yani her şeyini zorlayan bir düzlük.
Aracın en son hızına kadar çıktığı bir düzlük. Az önceki geçtiğimiz düzlük. Burada biraz daha hızlı bir aerodinamiyle yarışıyoruz. Yani dengeliyle değil, biraz daha hızlı olanla. Burada da iki DRS düzlüğü var. Bu arada Carlos Sainz en hızlı turu attı ama Sektör 2'de de en hızlı sektör zamanıyla geliyoruz. En hızlı turu atabiliriz şu an. Magnussen geldi. Sainz da Magnussen'e geçilmiş oldu böylece. İlginç. Yarışta da Magnussen pit girişinin önünde tam şu anki sağ tarafımızda durmuştu. Arabası durmuştu. Ve o yüzden pit kapatılmıştı ama Hamilton ve Giovinazzi pit yapmışlardı. O yüzden Hamilton ve Giovinazzi 10 saniye dur kalk cezası almışlardı. Bu arada ilk dönüşte yavaş kaldık. Kendi turumuza göre ben konuşurken. Ondan sonra yarış tekrar başladığında Hamilton en öndeydi ama cezası için pite gelmek zorundaydı. Dur kalk cezası da şu şekilde. Araç,
Less than a lap of fuel now. The tank is empty.
evet, Jeff yine bir şeyler dedi. Araç pite çekiliyor ve 10 saniye boyunca kimse araca dokunamıyor. Yani 10 saniye boyunca öyle bekliyor. Hamilton da bekledi. 10 saniye bitince de yarışına devam etti ama çok iyi bir yükseliş yaptı. Bu arada pit
Understood, stopping this lap.
yapacağım. Evet, biraz hızlı girdik gibime gelmişti ama sıkıntı yok. Şu an en hızlı turu attık. Daha iyisini de yapabiliriz. Bu arada Haas'lar çifte. Yani ikisi de girmiş pite. Bir Haas bekliyordu arka tarafımızda. Bu arada aracın rengini, yani aracın şeklini, renginin şeklini ve kaskımızın rengini biraz değiştirdim bir önceki yarışta.
Videonun başında da söylediğim gibi Azerbaycan'da da Azerbaycan'a özgü Azerbaycan temalı bir kask yapacağım. Şimdi hala birinci sıradayız. Pistte 13 kişi var. Biz lastiğimizi değiştirelim. Evet, şu sağdaki Preset 4 ile,
Our best lap so far is a 1 minute 20.5.
evet, yine Jeff girdi araya. Preset 4 ile yarışıyorum. Yani sıralamalarda. Şimdi biraz zamanı hızlandıralım. Biraz boşalsın pist. Evet, şu an kimse yok. Ve en hızlı turu atmış durumdayız. Şimdi bakalım gelişebilecek miyiz? Eğer gelişirsek bizi yakalama oranları, bizi yakalama şansları düşecektir. Evet, 1 Eneito, 2 Bottas, 3 Hamilton. Ferrari'ler, Mercedes'lerin ve benim arkamda kalmış. Vallahi şu an Vettel Ferrari'den ayrıldığına seviniyor olabilir. Çünkü eğer Ferrari'den ayrılmasa bu yavaş olan Ferrari aracıyla <laughs> turlaması gerekecek birkaç yıl daha belki sözleşmesi olsaydı, ama sözleşmesi bitince takım onu istemedi, o da gitti. Yani gidecek. Daha bir takımla anlaşmadı Sebastian Vettel. Vettel de inşallah emekli olmaz, çünkü hem sevdiğim bir pilot hem de Formula 1'e lazım olan bir pilot. İyi bir araba verildiğinde çok fazla iş yapabilecek olan bir pilot. Evet, bir hata yaptık. Biraz geç frenledik. Ve bu turda bitmiş oldu böylece. Hemen pite dönelim ve bakalım kaçıncı sıradayız. Evet, normalde açmayacaktım videoyu ama şu an bizim dışımızda herkes pistte. Son bir gelişim için. Ve şu an turda olmayanlar varsa birçoğu tura giremeyecek.
With qualifying finished, it's time to remind ourselves of our top three.
Çok ilginç, ikinci sıra.
Leclerc, the owner driver, and Sebastian Vettel.
Leclerc en hızlıyı atmış, Vettel de arkamızda.
Well, that wraps up qualifying, but don't worry, we'll be back tomorrow as we head into the Grand Prix.
Ferrari'ler Mercedes'leri geçmiş. Ve biri bizi de geçmiş.
O trafikte nasıl gelişebildi acaba? Çok ilginç. Mick Schumacher 20. olabilmiş. Mick Schumacher'ın sıralama performansı çok kötü. Yani daha iyi olabilir. Neyse. Hadi bakalım yarışa geçelim.
Exciting race. Charles Leclerc lines up on pole position and the owner-driver alongside.
İtalya'da yarış başlıyor. Leclerc, Derbi, Eneito ilk iki sıra, Vettel, Bottas,
Looking down the rest of the grid, we have Vettel, Bottas, Lewis Hamilton and Albon, Ocon, Stroll, Verstappen and Kimi Raikkonen, Kvyat, Magnussen, Antonio Giovinazzi and Norris, Ricciardo, Perez, Pierre Gasly and Romain Grosjean, Sainz, Schumacher, Russell and Nicholas Latifi.
Hamilton, Albon, Ocon, Stroll, Verstappen, Raikkonen, Kvyat, Magnussen, Giovinazzi, Norris, Ricciardo, Perez 10 sıra grid cezası, Gasly, Grosjean, Sainz, Mick Schumacher, Russell ve Latifi.
Now, it's almost time for lights out, so let's go down to the track.
İtalya'daki grid dizilişi böyle. Evet, ikinci sıradan start alacağız yarışa. Tabii ki de medium'lara geçeceğim. Bu strateji iyi. 6. turda pit yapmak tamam. O zaman hemen yarışa geçebiliriz. Evet, İtalya'da artık her şey hazır. Kırmızı ışıklar yanıyor. İkinci sıradan Leclerc'in arkasından start aldık ama Leclerc startta yavaş kaldı ve önde geçtik Leclerc'in. İlk sırayı almış olduk böylece. Sarı bayraklar vardı arka tarafta. Evet, iyi bir startla ön tarafa geçtik. Şu anda lideriz.
All right, we're looking good so far.
Evet, güzel bir startla birlikte iyi bir konuma geldik. Şu an Leclerc'le olan fark da iyi bir konumda. Yani şu an atak yemeyiz Leclerc'ten. Evet, Leclerc de pazar günü burada kaza yapmıştı. Lastik bariyerlere çarpmıştı. Yarışta kötü bir kazaydı. Ondan sonra bariyerlerin tamiri için yarış kırmızı bayraklarla durdurulmuştu.
Evet, ikinci turun ikinci sektörüne doğru gidiyoruz. İkinci sektörü de geride bıraktık. Bu tur DRS açılacak. Evet, Leclerc en hızlı tur. Hemen arkamızda Charles. Evet, Leclerc kaybettiği liderliği geri almak için atak peşinde. Evet, Vettel de Leclerc'e karşı yavaş kaldı. Şu an Mercedes'leri tutuyor Sebastian Vettel. En hızlı ikinci sektör zamanı ile geliyoruz. Ama en hızlı tura atamayacağız gibi. Biraz zaman kaybettik çünkü az önceki dönüşte. Leclerc neler yapıyor? Çok ilginç bir deneme. İç taraftan yerimizi koruduk. Bu arada ses biraz kötü olabilir. İlk sonuçta bu kulaklığa yeni yeni alışıyorum yani, bir cümleyi bağlayamadım. Bu kulaklığa yeni yeni alışıyorum. O yüzden ses biraz kötü olabilir.
We're monitoring some wear on the ICE. Be aware that we will start to see a loss of power.
Evet, ICE gitmeye başlamış, yani büyük ihtimal sarı renge kadar aşınmıştır şu anda.
Gap to teammate behind is 18.2 seconds.
Bir dakika, ben bunun sesini biraz kısacağım Jeff'in. Biraz kısayım. Çünkü çok fazla ses geliyor. Size geliyor mu bilmiyorum ama yani kulağım patladı. Bu arada Bottas Leclerc'le çekişiyor şu anda. Vettel'i geçmiş. Ferrari'den bir strateji hatası da Vettel'i önde tutması mantıklı olabilirdi. Leclerc'e göre Leclerc de geriye düşünce şimdi içimiz rahatladı. Aslında Leclerc Bottas'la çekişirken biz pit yapabiliriz.
Our gap behind is 1.8 seconds.
Evet, bu arada köşeyi de kestik az önce.
Confirmed, we'll receive you at the end of this lap.
Bu tur pite gireceğiz. Gerçekten şu an sıkıntılı bir konumda olabiliriz.
Engine is looking a little warm. Power output will be less than optimal.
Evet, motorun durumuna da pite girince bakacağım. Olmazsa bir sonraki yarış cezaya katlanıp birkaç parçayı değiştireceğim.
You need to slow down before hitting the corners. We don't want to get a penalty.
Evet, bir kere daha köşeyi kestik az önce. İki tur üst üste kötü oldu. Şimdi pite gireceğiz. Evet, pite girdik. Evet, bizle birlikte Bottas da pitte. Bottas çok gerimizde ama bizi geçmesi çok zor. Güzel bir servis.
Exit, exit now.
Güzel bir servis. 2 saniyelik.
Okay, stay clear of the white line on the exit. We'll receive a penalty for dangerous driving if you cross over into the track.
Evet, trafiğe kaldık şaka gibi. Bunlardan kurtulmamız lazım. Şu an Russell'ı bir içten bir dıştan deniyorum. İç taraftan Russell'ı geçtik. Şimdi iki tane Haas'ı geçmemiz lazım. Magnussen çok yavaş. Ama DRS olduğu için geçemiyoruz Magnussen'i şu anda. İlk iki dönüşte biraz yavaş kalıyoruz. Ama sonrasında hızlıyız. Ama lastiklerimiz Magnussen sağ olsun aşındı bu arada.
Mick is out of the race.
Evet, Mick Schumacher'in yarış dışı kaldığını söylediler.
Yellow flag.
Sarı bayraklar işte Mick Schumacher.
Caution, caution, yellow flags ahead. No overtaking through the caution zone. Be careful until you see the greens.
Evet, yeşil bayraklar çıktı.
Okay, clear.
Evet, az önce çok kötü bir şey oldu. Yarışın sonunu ve podyumu kaydetmemiş. Ekran kaydı. O yüzden şey yok. Podyum ve yarışın sonunun bende kaydı yok. Kaldım böyle, çok kötü.
Evet, bir sonraki yarış Singapur olacak. Gerçekten moralim bozuldu şu anda. Bakın 823 paramız var. Bu hala gelmedi. Şuraya güncelleme yapamıyoruz. Yani yapabiliyoruz. Hem de Alfa Romeo'yu geçeriz bununla. Biraz da gelişmiş oluruz. Ondan sonra bakıyorum şöyle. Evet, ben şuradan bir güncelleme yapacağım. Evet. Şunu yapalım. Güncellememizi yaptık. Of, motor kısmı bitmiş. Evet, mecburen burada <laughs> ceza alacağız. Burada ceza alacağız. Burada da ceza alacağız. Zaten o zaman şunu da yenileyelim. Tam olsun. Başka var mı öyle sarı olan? Yok. 40 sıra grid cezası alacağız. Kulağa komik geliyor. 40 sıra grid cezası. Evet, şurada bir güncelleme, yani geliştirme yapalım. 1,5 milyona. Onun dışında yapacağımız bir şey yok. İleri diyelim.
Okay, we've had the new parts come through from the fabrication process.
Evet, şu gün geliştirmemiz oldu.
We'll have them with us for the next Grand Prix.
Bir şeye bakacağım. 21'inde 23'ünde ikisi de gelmeyecek. Şaka gibi.
Evet, bir sonraki yarış Singapur olacak. Son sıradan başlayacağız. Sıralamaları oynamamıza bile gerek yok. Zaten sonuncu sıradan başlayacağız. O yüzden zaman kaybetmeyiz sıralamalarla. Neyse, o zaman burada videonun sonuna gelelim. Videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı, yorum yazmayı unutmayın. Emeğime saygı olarak abone olup bildirimleri açarsanız sevinirim. Ve serilerimle ilgili düşüncelerinizi yoruma yazarsanız da sevinirim. Şimdilik görüşürüz.